Evet dostlarım, yeni katilimiz sanatçı PTB'de şu an geldi. Oynanabilir durumda. Sıradayım. Sıradayken hazır sizlere perklerini vesaire göstermek istedim. İsmi sanatçı. 15. seviye yaptım, yanına bir de av heyecanı taktım. Onun dışında kendi perkleri bu şekilde. Efsun, Pentimento. Buraları durdurup siz kendiniz okursunuz. Ben şimdi tek tek okumak istemiyorum. Çok uzayacak çünkü o şekilde. Kırılmış totem başına size bir totem yenileme hakkı veriyor. Özetlemek gerekirse. Yenilediğiniz totemler arttıkça etkileri de artıyor bu şekilde. 5 totemde totemler kapanıyor falan. Kıramıyorlar. Ceza kancası, yankılanan acı demiş. Bu da 4 tane random kanca veriyor. Kancaya birini astığınız zaman en ilerlemiş jeneratörü %12 geriletiyor. 3. seviyesinde %15 sanırım. Gayet güçlü bir perk. Zalim kucaklama demiş. 4 nişana ulaştığında mahluk 25 saniye boyunca, muhtemelen 3. seviyesinde 30 saniyedir. Bütün jeneratörleri engelliyor ve saplantının naresini sana 4 saniye görünür kırılıyor. Av heyecanı da zaten bildiğiniz üzere yeni kurbanla birlikte yine bir boon totem geldi ve bunu kullanmak isteyeceklerdir muhtemelen. O yüzden av heyecanı takıyorum. Temizleme kutsama hızlarını düşürmek istiyorum. Hatta mümkünse kutsama yapmayıp totemleri kırarlarsa buradaki Efsun Pentimento'yu çalıştırabilmek için bu şekilde bir şey yaptım. Çünkü kurbanların kutsaması gerçekten yavaşlıyor av heyecanı ile birlikte. Eklenti olarak da kesik eller demiş. Bunu taktım. Kurbanlara katilimizin özelliğiyle vurduğumuz zaman bir sürünün saldırısı altına giriyorlar. Bu sürünün yakındaki kurbanlara da sekmesini sağlıyor. O şekilde söyleyebilirim. Bir kurban, sürü saldırısı altındaki bir kurban, diğer bir kurbana yaklaştığında temiz bir kurbanı bu kuşlar ona da saldırıyor. Yanında da otomatik resim dediğimiz bir uğursuz karga hareketsiz kalarak demiş. Bu kargaları oyun içinde göreceksiniz. Setup'ını kurup yerleştirdikten sonra eğer kullanamadan bekleme süresine girerse ana gücün, yani azap kuşlarının bekleme süresini 1,5 saniye azaltacak. Ve oyun içinde daha net anlayacaksınız bunu. Karakter bilgisi olarak karakterin gücü bu şekilde. Yine bunu da kısaca özetlemek gerekirse 3 tane karga hakkımız var. Eklentiyle 4'e çıkarılıyor sanırım ama sabit yerlerinde bekleme süresi düşüyor. 4 saniye falan azalıyor sanırım. Koyduğum yerde o kargayı bekleme süresi. Bu şekilde okuyabilirsiniz kendiniz. 4.6 koşuyor. 32 metrelik bir dehşet alanı var ve boyu da ortalama bir katil. Sanatçı. Hikayesini bilmiyorum, okumak isteyen olur mu aranızda ama bu şekilde yavaş yavaş geçirebilirim.
Durdurup okuyabilirsiniz. Her bir paragrafta. Şöyle yanlış yapmadıysak. Ardından böyle. Bu şekilde. Burada biraz durduralım. Yine aynı şekilde burada. Hikayesini ben okudum. Gayet güzel bir hikayesi var. Sizlere de tavsiye ederim. Eğer okumadıysanız. Buralarda biraz bekletiyorum sizin için. Durdurup okuyabilirsiniz diye. Onun dışında oyuna girdiğimizde oynanışını da göreceğiz. Animasyonlarını falan göstermeye çalışacağım. Bu şekilde. Son kısımlara geldik. Evet, bu şekilde bir hikayesi var. Bakalım oyuna geçtikten sonra devam etmek dileğiyle görüşmek üzere. Evet, kokuşmuş mezba. Yeni katilimizden hepinize merhabalar dostlarım. Hoş geldiniz kanalıma. PTB'deyiz. Yeni katil geldi. İlk bakışını yapacağım. Umarım hoşunuza gider. Video hoşunuza giderse beğenmeyi unutmayın. Katili kendi perkleriyle yanına da bir de Efsun totem koydum. Aveycan'ı. Onunla birlikte oynamaya çalışacağım. Bakalım nasıl olacak. Şöyle ilk kurbanımıza bir düz vuruş atalım ya. Merhaba dostum. Çok fazla DC atıyorlar ve bekleme süresi de inanılmaz uzun. Vurduk. Katilimizin özelliği kargalar. Gördüğünüz üzere kargalarla oynuyoruz. Böyle yerleştireceğim. Bu sefer vuramadım ama burada bir düz vuruş atıp bu arkadaşı düşüreceğimizi umuyorum. Edardı yok. Sıra sıra geleceğiz hepsine. Öncelikle hemen şu beyaz kancayı açıklayayım. Gördüğünüz kancaya bir insanı astığım zaman en yüksek ilerlemeye sahip jeneratör gördüğünüz üzere patlıyor ve o jeneratörde çalışan bir insan varsa haresi bana gözüküyor. Şöyle bu arkadaşa da bir düz vuruşla başlayalım. Özel oyun kurmadım. Sıra bekledim ve bayağı da uzun sürdü sıranın bulması. Bakalım ilerlediği için şöyle saldırtacağım kargalarımı. Haresini görebiliyorum o sırada.
Şöyle vuralım. Merhaba dostum. Gel bakalım. O kancadaki arkadaş kendini öldürüyor. Bu hoş değil. Umarım gider kurtarırlar en kısa sürede. Kurtardılar. Şöyle yine ilerlemiş jeneratör asıyorum ve buradaki jeneratörümüz patlıyor. Palet kırma animasyonumuz. Evet, güzel. Jeneratörü patlatma animasyonumuz var. Yine aynı şekilde gayet güzel. Şöyle yapalım. Bu gördüğünüz katil içgüdüsü. Bakın kargalar o arkadaşa da bulaştı. Taktığım eklentiden ötürü. Burada sana bir düz vuruş atacağım. Grebinizi de gösterelim. Bu da katilimizin grebi. <laughs> Bu arkadaş kargalardan kurtuldu. Güzel. Hemen bu şeye kancaya asalım ve patlatalım. İlerlemiş jeneratörü de görmüş olalım. Bu jeneratörmüş. Ve çalışan biri varmış bu. Heh, buradasın. Kurtardı o arkadaş. Şöyle bir şey yapacağım. Ama sen oraya koşarsan seni bu şekilde vururum kargalarımla. Güzel. DC atmıyorlar en azından. Bu da güzel bir şey. Bu gördüğünüz kargalar harelerini bana gösteriyor bu arkadaşlara. Ve bir reslenin içinden geçip çarptığı için. Aynı şekilde yanından geçerse de katil içgüdüsünü devreye sokup şöyle kuralım setup'ımızı. Evet. Güzel denemeydi ama kargamı önceden kurduğum için o paleti düşürse de şöyle gelir misin? Açık alanda gösterelim. Morimizi gösterelim. Evet, bu şekilde gösterebiliriz sana. Üzerine zıpladık. Güzel bir morisi var bu arada. Evet. Ardından cesetleri yiyen kargalar. Bence gayet iyiydi. Bu arkadaşla bir chase'e girelim. Bu şekilde kuracağım ve saldırtacağım. Kuşlar üzerinden bu şekilde geçtiği zaman damage atmıyor ama gördüğünüz gibi haresi ortaya çıkıyor. Bu arkadaşı gücümle düşürmeye çalışacağım. Düz vuruş atmayacağım. Bakalım başarabileceğiz mi? Şöyle kuralım. Evet. İlk hitimizi attık arkadaşımıza.
Mind Game yedin. Ama seni dediğim gibi Shake'te oynamasını zorlaştırıyor gördüğünüz üzere. Shake'i terk etmek zorunda kaldı. Bu şekilde kullanacağım yine özelliğimi ki cooldown'u hızlı gelsin. Gel. Devam edelim. Burada birileri varmış sanırım. Burada biraz çalışmış. Ama bizim arkadaşımız W'ye devam ediyor sanırım. Yok, bu arkadaş değil sanırım. Ama devam edeceğim. Tamam, bu arkadaşa devam edeceğim. Bunu da yerleştirelim. Oynamak isteyecek mi burada? Devam mı edecek? Devam edecek. Kuşlarımı yollayacağım. Burada bir boon totemimiz var. Çiziklerini kaybettiriyor arkadaşa. Boon totemler çok can sıkıcı. Boon toteme vurduktan sonra artık bir gen sesi tarzında bir ses çıkıyor bu arada. Onu da yine görmüş olduk. Güzel oldu. Şu şekilde genleri kontrol edebiliyorum bu arada. İstediğim genlere bu şekilde kargaları koyup saldırdığım zaman herhangi bir jende bir arkadaş çalışıyorsa az çok yerine katil içgüdüsü sayesinde belli ediyor yerini. Bu arkadaş yine bu beyaz kancamıza asıp en ilerlemiş jeneratörü. Buradaki jeneratörmüş. Bu arada bir diğer perk'ümüz 4 olduğu için tüm jeneratörleri blokladı haritadaki. Bu arkadaşımız burada oynamak istiyor. Bu katilin muhtemelen en büyük düşmanı düz W'ye basmak. Sadece W'ye basılı tutarak güzel bir şekilde outplay edebiliyorsunuz katili. Setup'ımı kurduğum yerden uzaklaştığı için. Bu arkadaşı pencereden almaya birisi gelecek muhtemelen. Buraya koyalım. Pencereden atlarsa. Evet, oradaki arkadaşımıza vurduk. Bir tane damage attık sanırım. Şey, dead var mı? Yok. Bu arkadaşı da beyaz bir kanca varsa etrafta onu asmaya çalışalım. Beyaz kancalarımız çok uzakta. Oraya götüreceğim o yüzden. Gel bakalım. Shake'in oradaydılar. Orada iyileştiler muhtemelen derken. Çok yavaştım. Arkadaş kendini o da mı öldürüyor ya? İlk asılışı değil mi onun? Her neyse.
Pencereye doğru koyarsam ve saldırtırsam. Evet, kuşlar üzerine geldi. Benim içimden geçtiği için acaba o yüzden mi damage atmadı? Özelliğine tam olarak katilim ben de hakim değilim şu anda. Henüz. Ama mesela aynen benim içimden geçtiği için muhtemelen damage atmamış. Doğrudan çarpması gerekiyor sanırım hasar vermesi için. W Gaming. Tamam. Üzerine kuşlarımızı koyduk ama bu kuşları koşarken def edebiliyor. Ama def ederken aynı zamanda bir aksiyon gerçekleştiremiyor gibi. Mesela wolf olsun, şey olsun. İlkiydi. Bu da ikincisi olduğu için bu şekilde iki karga arkadaşa damage'imizi attık. O üzerinde biriken kuşlara tekrar aynı şekilde gücümü kullanarak aynı Survivor'ı vurduğum zaman damage atabiliyorum ya da doğrudan tekiyle vurmam gerekiyor. Şu şekilde şu jeneratörlere bir kuşlarımı gönderip, evet, şurada bir arkadaşa çarptı gördüğünüz üzere. Bu şekilde info alabiliyoruz. Bunu göstermek istemiştim az önce, yapamamıştım. Bu defa yapabildim. Şöyle zonlayacağım ama yok. Evet, bu şekilde oradan kurduğum setup'la bu arkadaşa vurabildim. Biraz kenara çekildim fark ettiyseniz bana çarpmasın diye. İşe yaradı. Arkadaş burada bir düz vuruş atabilir miyim? Atarım. Güzel. O ses ne bilmiyorum ama. Gel bakalım. Burada bir şeyimiz var. Buraya asacağım. Jeneratör patlasın biraz gerilesin diye. Bu jeneratör patladı hemen. Şunu kıralım. Çıkardığı ses çok enteresan. Bu arada bakın. Haritada o arkadaş üzerindeki kuşları sanırım fark etmedi. Şöyle bir şey yapsam. Çok geç kaldım. İyi denemeydi aslında. Evet, ilk damage'imizi attık arkadaşlar. Üzerindeki kuşları temizlemediği için ikinci bir defa kuşumla vurduğumda damage yedi. Özelliğimle düşürmeye çalışacağım. O yüzden birazcık daha Doğru bir hit. Bu şekilde. Hitbox'ı da bayağı büyük bu arada. Vuruyor yani. Beklediğimden daha büyük bir hitbox var. Çok rahat vurabiliyorum. Beyaz kancamızı asalım. Jeneratörü patlatalım. Pop goes atmış gibi ya jeneratöre. Zahmet etmeden. Bakın. Hem patlıyor hem de gerilemeye başlıyor bu arada jeneratör. Aynı birebir Pop Goes gibi. Sadece bir %5'lik bir şey yok ve bekleme süresi de yok abicim. Beyaz kancayı astığım sürece. Ha, tabii ki bu beyaz kancalar muhtemelen unlucky dağılabilir ve hiçbir zaman asamayabilirsiniz. Yani bir oyun boyunca beyaz karga hiç kimse beyaz kanca hiç kimseye asamayabilirsiniz. Çok kötü dağılırlarsa, hepsi haritanın kenarlarında olursa falan. Şu şekil bir setup kuracağım. Buyur. Şöyle vurabilirim sana. Paleti düşürecek. Jungle Gym'de Mind Game yapmaya çalışalım. Bu şekilde. Şu şekilde iki. Bir tane de pencereye koyalım. Oradaki kuşlar sana... Ha, vurmadı. Yakınından geçtiği için katil içgüdüsünü tetikledi. Güzel. Paleti kırmadan oynayacağım. Bakalım başarabileceğiz mi? Böyle bir. Böyle iki. Şöyle ilk hitimizi attık. Tamam, ilk hitimizi attıktan sonra paletimizi kırabiliriz. Devam edeceksin. Evet. Burada nasıl bir oyun yapmayı planlıyor acaba? Sanırım pencereye gidecek. O yüzden şöyle yaparak. Jenler bitti. Seni düşürmem gerekecek burada. Çok fazla oyalanmayalım. Özelliğini en iyi şekilde gösterebilmek için sık sık kullanmaya çalışıyorum. Bu şekilde pencereye koyacağım. Ve kullanacağım. Güzel. Şimdi şu kapıya doğru bir tane atsak. Ya da böyle. Kapıda insan var mı? Birine çarptı sanırım ama. Kime çarptı bilmiyorum ve şuradaki kapıyı açtı sanırım. Oradakini açmadı. Böyle koyarsam tekinden tekine değer mi? Evet. Arkadaşı düşürelim. Ha, bu kapıyı açmış bu arada. Sanırım menzilinden çıktıktan sonraki belli bir menzilden sonraki damage atmıyor. Kısa menzilde damage atıyor gibi geldi. Emin değilim. Özelliğini hala tam olarak anlamış değilim yani. Neye göre damage atıyor, neye göre damage değil de üzerine bir sürü gönderiyor.
Sanırım. Atlayış animasyonu gönül isterdi ki Survivor'ların gözünden pencereden atlayış animasyonunu olsun. Bu şekilde palet tekmelemesi, dolaptan çıkarması animasyonlarını da göstereyim ama tek başıma olduğum için bunları gösteremiyorum. Şöyle bir volt atalım. En azından hiç yoktan bu kadarını görmüş olalım. O arkadaş da terk etti. Güzel. Yani katilimiz bu şekilde elimden geldiğince. İlk oyunum bu arada bu. Göstermeye çalıştım sizlere. Umarım hoşunuza gitmiştir. Tekrar söylüyorum. Video hoşunuza gittiyse lütfen like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Belki yine yeni gelen Survivor'ı da sizler için oynayıp videosunu çekmeye çalışırım. Neler yapmışız bu arada? Yeni katilin, yeni Survivor'ın perkleriyle oynayan hiç kimse yok. Yeni Survivor oynayan kimse de yoktu oyunda. Şanssızlık sanırım. Girdiğim eklentiler. Buraları durdurup bakabilirsiniz. Katilimizin perkleri. Bunları bir şekilde daha sonra gösteremem belki. O yüzden burada böyle durdurup bakabilirsiniz. Şu totemi kullanamadık çünkü totemi kırmadılar. Dediğim gibi kutsuyorlar. Yeni boonlar, bu yeni gelen Efsun Pentimento'yu çok ağır counterlıyor bence. Çünkü kırılmış bir totemi tekrar hayata getirip buradaki özellikleri alabiliyoruz. Ama totem kırmıyorlar, kutsuyorlar. Gördüğünüz üzere şuradaki gölge yürüyüşü, iyileştirme çemberi. Bunlar YouTube'lar, yeni boon totemleri. Ya yeni demeyeyim, geçen pack'le birlikte geldi bunlar ama hani yeni kurbanımızda da gelen bir tane boon totem var. Bu şekildeydi. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.